Merhabalar arkadaşlar, Başarıya Adım Adım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir okuma kitabı tanıtımı yapacağım. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar kitabımızın ayrıca böyle. Arkası böyle, kitabımız burada. Kitabımıza geçelim isterseniz hemen. Kitabımızın adı Dedem Nerede? Hanzade Servi yazmış ve resimlerini ise Berk Öztürk. Kitabımızın resmi böyle, yan kısmı böyle. Arkasında küçük bir özeti var. Burada ise arkadaşlar kitabımızın fiyatı 11 lira yazıyor. İçine geçelim isterseniz. Kitabımızın iç kısmında giriş bölümüyle kitabımızın kapağındaki resimle karşılaşıyoruz. Sonra bu böyle ilerleyip birinci bölüm, ikinci bölüm diye geçiyor. Kitabımız arkadaşlar resimli gördüğünüz gibi. Yazılar arkadaşlar biraz küçük ama yine de eğlenceli bir kitaba benziyor. Burada da bir resmimiz var. Kaç sayfa ona bakalım şimdi isterseniz. Arkadaşlar buraya bakıyoruz. 141 sayfa kitabımız ama en son sayfalarındaki de yaparsak 144 filana ulaşırız. Arkadaşlar kitabımızı kapatmadan önce kaç bölümden oluştuğunu da bakmak istiyorum. Bakalım arkadaşlar. Finalle bitiriyorlar arkadaşlar ama kaç bölüm ona bakacağım ben. Şöyle yine göstereyim. 7. bölümde bitiyor. 8 yani 8 bölümde falan bitiyor. Sonra ise finalden sonra Sorgun Talha'nın şiir defterinden diyor ve şiir defterindeki şeyleri gösteriyor. Böyle. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir okuma kitabı tanıtımı yaptım. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben daha çok videoların gelmesi için beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hangi kitapları çekmemizi istiyorsanız lütfen kitabın adını yorumlara yazabilirsiniz. Açıksa tabii ki de. Yorum yazarsanız adınızı okuyoruz biliyorsunuz. Bugünkü videoda sizlere bir okuma kitabı tanıtımı yaptım. Kitabımızın adı Dedem Neredeydi? Böyle arkadaşlar. Videomuzu inşallah beğenmişsinizdir. Daha çok videoların gelmesi için beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Takipte kalın. Çünkü başarmak senin elinde.